Fethullah Gülen. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı ve Hazreti Mesih'in gelişi. Mesih ve Mehdi ile alakalı hadis-i şerifler ve ümmetin kabulü esas alınınca Nuzul-ü İsa'ya, Hazreti İsa'nın tekrar yeryüzüne gelişine ve Zuhur-u Mehdi'ye, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışına inanmak Efendimiz'e itimadın ve güvenin ifadesidir denilebilir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soyundan olacaktır. Hazreti Mehdi ile alakalı hadislerde iki örnek vermek yerinde olsa gerektir. Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu bir gecede zafere erdirecektir. Mehdi Fatıma evladındandır. Dünya hayatının sona ermesine bir gün bile kalsa Allah zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak, Ehli Beyt'ten birini gönderecektir. Cenab-ı Hak rahmetinin eseri olarak her bir fesadı ümmet zamanında bir müceddit, bir halife-i zişan, bir kutbu azam, bir mürşid-i ekmel ya da bir nevi Mehdi hükmünde mübarek zatları göndermiş, fesadı izale edip muhafaza buyurmuştur. Bu hususu nazara veren ve siyaset sahasında Mehdi Abbasi, Diyanet aleminde Gavs-ı Azam, Şah-ı Nakşibend, Aktab-ı Erba ve on iki imam gibi zatları misal gösteren Bediüzzaman der ki, madem onun adeti öyle cereyan ediyor, ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi gönderecek ve o zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Bediüzzaman, Hazreti Mehdi ile alakalı hadislerin zayıf olduğu iddiasına karşı da hangi mesele var ki bazı kitaplarda ona ilişilmesin. Hatta İbn Cevzi gibi büyük bir muhaddisin bazı sahih ehadise mevzu dediğini alimler taaccüple nakletmişler. Hem her zayıf veya mevzu hadisin manası yanlıştır demek değildir. Boyunduruk yere konduktan sonra. İnsanımızla beraber hepimizin ümidi çok kavidir, kuvvetlidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme itimadımız, güvenimiz vardır. Ümmetin başına sahabe-i kirama işarette bulunan kainatın efendisi ahirinde son zamanlarında boyunduruk yere konduktan sonra, çaresiz kalındıktan sonra kaldıracağı müjdesini çoktan vermiştir. Dinin yeniden hayatlanacağının, canlanacağının ve bütün alemde La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yeniden dalgalanacağını ifade buyurmuşlardır. Doğru söylemişlerdir. Beklediğimiz genç. Fatih'ten bahsederken ne güzeldir o emir. Buna mazhar sahip olmak için yirmi bir yirmi iki yaşındaki genç serdar, kumandan, maddi manevi fizat hislerinden fedakarlıkta bulunuyordu. yirminci asırda Kur'an'a sahip çıkmasını beklediğimiz genç delikanlımızın yaşındaydı büyük hünkâr.
üç yüz on üç kişi. Bedir'de bütün cihana, dünyaya meydan okuyan insanların sayısı üç yüz on üç taneydi. Melek ismini okur gibi ben mühim yerlerde huzurunuza çıkarken onların adlarını okuyor, şefaat umuyor, öyle huzurunuza çıkıyorum. O kadar azizdir benim nazarımda Bedir'de bulunan insan. Niçin azizdir? Tepeden tırnağa nazarı beyzadır. Beyaz ateştir de ondan. üç yüz on üç tane nazarı beyza gibi adam olsa bugün yeryüzüne hakim olmak mümkündür. Ümid ediyoruz inşallah bu bağ, bu bahçe, bu bostan, bu üç yüz adamı, üç yüz on üç adamı yetiştirecek. Ümid ediyoruz. Peygamber Efendimizin hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının sayısının üç yüz on üç olacağı rivayet edilmektedir. Muhammed bin Hanifi radıyallahu anh'tan rivayet edildi ki, sayıları Bedir ashabı üç yüz on üç kadardır. Evvelkiler onları geçemediği gibi sonrakiler de onlara yetişemezler. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman sayfa elli yedi. Bedir Savaşı'ndaki askerler gibi üç yüz on üç kişinin kumandasını elinde tutarak etrafa meydan okuyacak. Çünkü bu üç yüz on üç kişi gece abid ibadet eden, gündüz kahraman niteliğini taşımaktadır. Kıyamet Alametleri sayfa yüz altmış dokuz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hadisleri inkara mecal yoktur. Kütüb-i Sitte'de dört muteber itibar edilen hadis kitabında, Hakim'in Müstedrek'inde, Beyhaki'de, Taberani'de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğine dair hadisler vardır ki inkar etmeye adeta mecal, ihtimal yoktur. Buhari ve Müslim-i Şerif'te sadece ismen gelecek bu zattan bahsedilmemekte, belki meçhul, gelecek yeryüzünü adaletle dolduracak bir şahıstan bahsedilmektedir. Buhari ve Müslim'de bahsedilen aynı şahıs diğerlerinde Muhammed isminde veyahut Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim ismimde olacak sözüyle anlatmaktadır. Tıpatıp bir uygunluk vardır. Bu işin liyakatlileri gelince, aziz Müslüman, bunları değişik misalleriyle, örnekleriyle sana intikal ettirmeye, iletmeye ve senin için en mukaddes, kutlu vazife olan bu vazifeden durulmama için söylenmesi gereken şeylere dikkatini çektim ve ama imkan arz etmeye çalıştım. Tekrar itirafıma gerek yoktur. Bu işin ehli değilim. Ehli gelinceye kadar benim gibiler, emsalimle, benzerlerimle beraber bu işi devam ettireceğiz. Öyle anlaşılıyor. Ehli gelince işi onlara bırakacağız. Ehli değiliz bu işin. Liyakatlileri, layık olanlar doğrunun ve gerçeğin hakiki tercümanı olacak ve ölü gönüllerimizi ihya edecekler. Bunu kemali samimiyetle intizar ediyorum, ümit ediyorum. Rabbimden bekliyorum. Ama o güne kadar biz anlatacağız.